Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin başrol oyuncusu İbrahim Çelikkol ve oğlu Ali'den yepyeni görüntüler geldi. İbrahim Çelikkol oğlu Ali'ni karla tanıştırdı. Fotoğrafını Instagram hesabından paylaşan oyuncunun bu fotosuna kısa sürede binlerce beğeni ve yorum geldi. Ve fotoğraf sosyal medyada ilgi odağı oldu. İbrahim Çelikkol, eşi Mihre Çelikkol ve oğlu Ali'nin birbirinden renkli görüntülerini bir araya getirerek sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Stop, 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 stop.